Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört videosunda da sizlerleyim ve bildiğiniz gibi kış sezonundayız. Kış sezonunda her zaman üstüne basa basa söylüyorum. Bir şans çarkı videomuz her halükarda oluyor. Bir kış sezonu normal, bir kış sezonu süper şans çarkı çeviriyoruz. Ve inanın kaç tane şans çarkı veya süper şans çarkına sahip olduğumu ben de bilmiyorum. Çünkü biriktiriyorum bir ay boyunca, yani daha doğrusu her birini iki ay boyunca biriktirmiş oluyorum. Ve ondan sonra burada zaten dokuz artı gördüğümüz için giriyoruz ve sürpriz şansımıza, bahtımıza kaç tane çıktıysa o kadar çevirmiş oluyoruz. Arkadaşlar başlamadan önce lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ama bir bilgi daha vereceğim arkadaşlar size. Instagram hesabımı takip ediyor musunuz bilmiyorum ama gönderilerde de paylaştım. Belki herkese ulaşmayabilir. Hepiniz bilin istiyorum. Oraya büyük bir düzenleme yaptım ve bundan sonra daha önceden çok soruyordunuz. Önceden sahip olduğum araçların fotoğraflarının birçoğunu arkadaşlar bol bol oraya post olarak paylaşacağım ve siz de böylece görebiliyor olacaksınız. Hadi şimdi başlayalım. Şu şans çarklarını çevirmeye rast gelsin diyelim. Bakalım kaç tane şans çarkımız varmış. Bu çevirdiğimizle beraber elli üç tane. Güzel. Paramız var. Araba da bol bol var. Değişik bir şey gelsin. Kötü para gelmesin. Onun yerine araba gelsin. Olan arabayı satarız. Daha fazla kar ederiz. Bazı kısımları hızlı hızlı geçeriz olmadı. Daha böyle heyecanlı oluyor. Ah be abi. O doksan yedi G T R'ı versene ya. Şimdi e, kırk aldık az önce. üç yüz seksen iki milyon yedi yüz bin olarak yola çıktık arkadaşlar. üç yüz seksen iki yedi yüzden hesap edelim ki bittiğinde ne kadar kar ettiğimizi kolay hesaplayabilmiş olalım. Olsun. Nazarlık. Saçları da kestirdim. Bayağı kısa şu an. Gerçi kendim kestim arkadaşlar. Ben uzun zamandır ara ara kendim keserim saçlarımı zaten. Ee, o konuda elim alışkın. Bol bol hava alsın diye fazla kestim. Biraz parlıyordur şimdi ışıklardan. Hadi aga. Biraz daha güzel şeyler var. Yani e, paraya ihtiyacım yok. Evet, o su götürmez bir gerçek gördüğünüz gibi zaten. E, soranlarınız oluyor. Abi iki yüz beşinci şu anda, yani şu anda bir örnekleme yapıyorum. Abi iki yüz beşinci seviyedesin. Nasıl bu kadar param var? Arkadaşlar bakın iki yüz beşin yanında yıldız iki var. O prestij seviyesi oluyor. Ve oyuna başladığınızda ilk iki yüzüncü seviyeye ulaşınca birinci prestij seviyesi, ondan sonra sıfırlanıyor, üç yüze ulaşınca ikinci prestij seviyesi gibi gidiyor. Yani şu anda ben yedi yüz beşinci seviye falanım arkadaşlar. iki seneden fazladır da oyunu oynuyorum. Doğal olarak bu rakam az bile, daha fazla para kazanan var bu kadar süre zarfında. Hadi bakayım. Daha iki yüz yirmi üç bin Indira Gandhi yapabildik.
Nerede kalmıştım? Para var. Parayla ilgili sıkıntı yok. Eyvallah canımsın. Güzel rakam verdin. Ee, olmayan birkaç tane arabam var. Evet. O kadar çok araba var ki zaten arkadaşlar oyunda. Artık olmayan arabalar yani şu anda tam hangileri söyleyemeyeceğim maalesef. Ee, en azından onlardan verse onları kapatsak kafi. Ama işte çok para olunca da yani bir yerden sonra da artık bir şeyi de yani parayı harcayacak yer bulamayınca da affedersiniz biraz ukalalık oldu ama yani e, sıkıcı olmaya başlıyor. Garaja girip bütün arabaları çılgınlar gibi modifiye etmem lazım abi. Oyunda her zaman söylüyorum arkadaşlar, güzel alet bu arada. Oyunda her zaman söylüyorum arkadaşlar, para kazanmak gerçekten zor değil. Yani oyuna başlıyorsunuz, nasıl para kazanırım diye kasıyorsunuz, zorluyorsunuz sağa sola ama birçok oyunda daha da zorlanırsınız. Bu oyunda yani beş günde bir haftada çok temiz paralara ulaşabilirsiniz. Gerek müzayede evinde, ona bile gerek kalmadan normal yarışları yapmanız yeterli arkadaşlar. Çünkü temiz paralar veriyor ve bu paralara istinaden araç modifiye etmek de hani çılgınlar gibi pahalı değil. Rahat bir şekilde edilebiliyor. Bu ne abi? Bu ne hacı baba? Bu arada şunu çekelim oğlum buradan. Pis duruyor orada. Bu arada sadece klavye kullanarak ilk defa şans çarkı çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceden Xbox'tan kayıtları alıyordum. Xbox Gamepad'i kullanıyordum veya direksiyon üzerinden yapıyordum. Ee, şimdi klavyeden tak tık tak tık çok daha pratik, hızlı oluyor. Güzel alet tabi var. dört yüz bin tertemiz abi işte. Bunu da birçok şans çarkı videomda söylüyorum arkadaşlar. Bazen bu arabaları e, aldığınız zaman, yani satmadığınız zaman müzayedeye koyduğunuzda ya satılamayabiliyor ya da çok ölü rakama gidiyor. Bazen burada aldığınız rakam müzayedede satma ihtimaliniz olan rakamdan çok çok daha yüksek oluyor abi. O yüzden ben zaten hem parayla ilgili sıkıntım olmadığı için hem de arabaların birçoğu olduğu için hiç uğraşmıyorum abi. Aynı arabayı direkt satıyorum. İşte bu. İşte bu. Gerçi az önceki Volvo'yu dört yüz bin liraya temiz okuttuk ama bunlar da artık nazarlık olsun. Güzel, güzel. üç yüz seksen iki yedi yüzdü. Şu anda üç yüz, dört yüz bir, dört yüz falan. Kârdayız. Mesela burada bazen de mesela bu araçları, özellikle oyuna yeni eklenen araçları arkadaşlar, burada ucuza giderken müzayede evine bir giriyorsun abi, saçma sapan böyle on milyonlara falan gidiyor araba. Oluyor yani. Örnek veriyorum, Lamborghini e, Gallardo'nun iki yüz bin ettiği yerde e, olmadık bir Megane R S beş milyon <laughs> yedi milyon edebiliyor. O tabii orada o sırada müzayedede olan yüksek seviyeli Arkadaşların yüksek fiyattan koymasıyla alakalı. Yani o anda o aracın piyasası neyse siz de ona göre biraz yüksek koyma ihtimaliniz artıyor. Aynı şekilde boyacı veya ayarlayıcı seviyeniz yükseltirseniz de koyabiliyorsunuz. Bayağı güzel bilgilendirmeli bir video devam ediyor şu anda arkadaşlar bence. O yüzden kaçırmadan izlememenizi, izlemenizi tavsiye ediyorum. İzlememenizi oğlum. Kendimize seyirci şut diyoruz. Bu ne biçim iş lan? Güzel. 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 Bayağı iyi. İyi gidiyoruz. Hacı şimdi bu arabada kırk beş bin etmez mesela. Etmez abi. Ya çok çok daha fazla eder. Alabileceğimiz en minimum rakamı da aldık aga. Olsun abi, beş bini verme de farklı bir şey ver ya. Heyecan olsun. Böyle araba gelirken ben bazen düşünü, düşüneyim istiyorum. Lan bu bende var mıydı yoksa olmayan mı geldi falan gibi. Heyecan versin, heyecan. Güzel. İyiyiz valla. İyiyiz yani, her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Ben normal şans çarklarında genelde süper şans çarklarına göre normalde orada para kazanma ihtimalimiz daha fazla, kazanma ihtimalimiz daha yüksekken burada daha şanslı oluyorum normal şans çarklarında. Bilmiyorum. Yani çok çılgın rakamlar kazanamasam da daha zevkli ve sanki hani daha böyle şey geçiyor. Verimli. Verimli doğru kelime. iki milyonu geçtik rakam olarak. yüz otuz bini vereydim be. yüz otuz bini vereydim bize. Hadi aslanım. Çok efsane bir aletsin sen ya. Sen de öylesin. Sen de öylesin. Hakkını yemeyelim. Güzel. Güzel. Şimdi abi gene küçük bir hesap. iki dört yüze yakın para kazandık. Görüntü de çok zevkli geçmiyor ama ya görüntü de çok yüksek bir rakam değil daha doğrusu ama e, pratikte yani uygulamada ben çok daha keyif alıyorum abi normal şans çarklarından. Bunun bir sebebi de arkadaşlar süper şans çarklarını çevirirken biliyorsunuz V I P ödülleri de geliyor bana Ultimate Edition'a sahip olduğum için. Buradan çıkıp bu panelden çıkıp tekrar oradan mesajlardan girip girip açıyorum. Orada tabii biraz büyüsü de eksiliyor. Burada tamamen açıyoruz, pat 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 küt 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 devam ediyoruz aga. altı tane kaldı.
Okutalım bunu da. Güzel, güzel. Üst taraftaki Volkswagen Bug bence yüz yetmiş beş binden fazla etmezdi bence. Emin de değilim. Çok da önemli değil. Sonuçta o da vardı ve satacaktım yani. Evet aga. üç tane kaldı. Son üç. Her zaman finishleri, bitirişleri arkadaşlar önem veriyorum biliyorsunuz. Merak ederim. Altta yüz seksen bin veya üstteki Merso'yu verseydin ya. E tamam, bu da çok efsane bir alet de para etmeyecek. Abi şuna bak ya. Şu an bu aracı arayıp bulmaya kalksan Türkiye'de bulamazsın veya bir iki tane vardır müzelerde falan filan da. <laughs> Yani yurt dışında deli gibi pahalıdır. Arkadaşlar finish'i yapıyoruz. Hadi bakalım rast gelsin kadran adam. Hadi canım. Güzel bir bitiriş yap. dört yüz binde falan yapsana. Yapma be aga. Yapma be oğlum. Şimdi enter'a basmadığımız için bu beş bini toplamadık. Zaten çok bir şey fark etmeyecek. üç yüz seksen beş, dört yüz, altı bin beş yüz falan yapıyor. üç yüz seksen iki, yedi yüzümüz vardı. Yani iki üç yüz artı dört yüz daha iki milyon yedi yüz bin bir para kazandık. elli üç tane wheelspin çevirdik. Normal şans çarklarına göre e, normal bir rakam kazandık arkadaşlar. Ve her zaman da dediğim gibi abi ben gerçekten normal şans çarkı çevirirken daha fazla keyif alırım. Daha hızlı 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 abi aksiyonu hiç yitirmeden devam etmiş oluyoruz. Bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.